Kimleri sevdik, kimleri sildik, kimlerin peşine düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle. Tuttum üzülmeti gemez olduk Geçimi geri verseler Bu kez en çok kendimi severim Veririm o yaniden Kime sevdirirse sevdirsin Kimi öldürürse öldürürsün Kimi güldürürse güldürürsün umrumda değil Kaşı gözü gül yüzü ah, yıllarım gitti Yıllarım gitti Gençliğimi geri verseler Bu keden çok kendimi severim Veririm o yariden Kime sevdirirse sevdirsin Kimi öldürürse öldürürsün Kimi güldürürse güldürsün Umrumda değil Kaşı gözü gün yüzü Ah yıllarım gitti Yıllarım bin düşün niye Geldik bugün hediye Kimlerin sözüne Gittik genç ömrümüzde Yüz göz, göz olduk yar seninle Sözümüzü esirgemez olduk Yüz göz, göz olduk yar seninle Sözümüzü esirgemez olduk Gençliğimi geri verseler Bu kez en çok kendimi severim Veririm o yaniden Kime sevdinirse sevdirirsin Kimi öldürürse öldürürsün Kimi güldürürsün sen güldürsün, Umrumda değil Kaşı gözü gün yüzü ah, Yıllarım gitti Yıllarım gitti Gençliğimi geri verseler Bu kez en çok Kendimi severim Veririm o yaniden Kime sevdirirse sevdirirsin Kimi öldürürse öldürürsün Kimi güldürürse güldürürsün Umrumda değil kaşı gözü gül yüzü ah, Yıllarım gitti Yıllarım